Geçmiş olsun abi.
Hoş geldin abi.
altı bin beş yüz yetmiş gün. altı bin beş yüz yetmiş gece.
Allah bir daha düşürmesin.
Ben sıramı savdım.
Emanetin.
Alpanlarla sen uğraş. Benim daha büyük planlarım var.
Balkanım, aslanım. Şükür kavuşturalım.
Abim. Canım abim.
Koca kız olmuşsun.
Seninkiler de kocaman oldu. Birini biz salladık, diğerini de sen sallarsın artık. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Baba.
Kızı.
Hadi anneciğim, babana hoş geldin de.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Baba. Babam. Abi! Amca! Ambulans getir! Yaklaşma!
Çekil.
Yaklaşma!
Hemşireyim, çekil, ambulans çağır.
Bırak! Ambulans getir.
Bu kanamayla yaşamaz, bırak durdurayım.
Alo.
Çevirin.
Ambulans acil. Acil ambulans. Kapalı cezaevine.
Açılın, nefes alsın, çekilin şuradan. Nabız. Yok. Ne?
Ne demek nabız yok?
Ambuyu çıkar.
Geliyor, geliyor.
Çıkar. Ambuyu çıkar. Tamam tamam Ceylan, tamam tamam. Buraya gel. Bastır buraya. Üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve nabız. Yok.
Ambulans!
Şöyle dört, on bir, on iki, on üç, on üç. Devam et, bırakma. Bastır, iyice bastır.
Devam et, devam et, bırakma. Hadi, hadi, hadi. Bastır, iyice bastır. Üç, iki, bir. Yavaş.
Al güvenliği. Çember al.
Çabuk, kanama fazla.
Hadi hadi. Yolu aç.
Çekil, çekil. Ateşli silahlı yaralanma. Kurşun sağ lobu parçalayıp çıkmış. Burayı alamıyoruz.
Böyle bir şeyin olacağını biliyordu. Böyle bir şeyin olacağını biliyordu. Dinlemediniz. Hiçbiriniz dinlemediniz. Bak. Olana bak. Abim ölürse
Ağlanacak bir sebebin olsun diye vurdum. Alpan senin soyadın. Ona göre davran insan içinde. Yaman, bayramda bizim evde görmediğim kimseyi katta istemiyorum. Bu sende kalsın. Asıl sana sıktılar o kurşunu.
Kime emanet ettim oğlumu? Kimmiş ameliyatı yapanlar?
Bizim doktorları bekleyecek vakit yoktu İskender Bey. Hastanenin doktorları.
Kontrol edemeyiz. Herkesin ağzı yüzü kapalı. Doktor diye ben girsem anlaşılmaz.
Adam sokayım mı içeri?
Soktuğun adam ne olduğunu anlayana kadar iş işten geçer. Oğlanın meftasını alırız. Hapishanenin oradaki hemşireyi bul bana. Hemen.
Bir dakika.
Benim ben. Ne yaptın sen? Herkes seni konuşuyor.
Ölüyordu.
Ölmüş bayağı, geri çevirmişsin. Kim bunlar ya? Hastanenin her tarafı araba dolu, basın falan da gelmiş.
Ne oluyor ya? Silahlı adamlar her yerde. Yangın merdiveninden çıktım.
Yok artık. Hastalar? Tabii kendi hastaları değerli zaten. Ne vardı?
Hanımefendi görüşecek.
Canım hemen seni ameliyathaneye alıyoruz bizim oğlanın yanına.
Ameliyat hemşiresi değilim ben.
Bize sen lazımsın ama.
Neden?
Dışarıda öldürmeyi deneyen içeride de dener.
Nasıl? Ameliyatta.
Hı hı.
Bana nasıl güveniyorsunuz?
Öldürmek isteseydin kurtarmazdın çünkü. Ben yeğenimi kime emanet edeyim şimdi?
İlgilenmiyorum.
Hastanenize on beş tane M R cihazı bağışlanacak. Madem hastalarını düşünüyorsun, öyle kimse aylarca sırada beklemez. Şimdi ameliyata gir. Kim ne yapıyorsa bak. Yeğenim gözünü açana kadar da başında dur.